Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, oldukça güzel, ajurlu, gösterişli bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Ee, modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de Himalaya Anti-Peeling. Güzel bir kahve tonu. Renk numarasını da şöyle yakından göstereyim. Oldukça güzel bir ip arkadaşlar. Rengi de çok hoş. Böyle farklı, güzel bir kahve tonu. Şimdi e, modelimizin ilmek sayısına gelince e, ilmeklerimi attım ben şişime. E, modelimiz dokuz ve dokuzun katları artı dört ilmekten oluşuyor arkadaşlar. E, şişimde şu anda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki ilmek var. E, yirmi iki ilmek üzerinden anlatacağım size modeli. Altına lastik uygulamayacağım anlatım sırasında. E, örgümün arka yüzünden bir sıra ters örgü ördüm. Ön yüzünden modelimi kurmaya hazır hale getirdim. E, şimdi modelime geçmeden önce de hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize desteklerinizden dolayı şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi ön yüzden ilk sırayla başlıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters örüyorum. bir, iki. İpimi arkaya aldım. yedi ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz ördüm. iki tersten sonra yedi ilmek düz. Buraya kadar bir modeli kurduk. Şimdi yine ara modelimiz iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. yedi ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. iki ilmek ters. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Ters, iki terste başladık, iki terste bitirdik. Arka yüzde ve ikinci sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz. İpi bana doğru aldım. yedi ilmek ters. Yani düzleri düz, tersleri ters örüyoruz arka sırada arkadaşlar. yedi ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz. İpi bana doğru aldım. yedi ilmek ters. Düzleri düz, tersleri ters örüyoruz.
Ve iki ilmek düzümüzü örelim. Kenar ilmeğimi de ördüm. Arka yüzden ikinci sırayı tamamladım. Ön yüzde üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters. Bu iki ilmek bizim ara modelimiz. Her zaman ön yüzde ters, arka yüzde düz örülecek. Şimdi burada yedi ilmek düz ilmeğim var. Öncesinde ipimi doladım, bir artırma yaptım. Artırmamı yaptıktan sonra iki ilmek düz örüyorum. Şimdi burada beş ilmeğim, beş düz ilmeğim kaldı. Şu ortadaki üç düz ilmeğimi birlikte örüp keseceğim. Ama şu ortadaki ilmeği başa doğru getirmem lazım. Bu ilmeklerin yerini değiştirmem lazım. Ee, ben şöyle daha pratik olması için şöyle örer gibi sağdan sola doğru iki ilmeğimi sağ şişime alıyorum ama örmeden alıyorum. Şöyle çeviriyorum yönlerini, tekrar sol şişime takıyorum. Ortadaki ilmeği başa getirmiş oldum. üç ilmeği, üç düz ilmeği birlikte örüp kesiyorum. Kalan iki düz ilmeğimi de örüyorum, düz örüyorum. Buradaki yedi tane düz ilmeğimiz beşe düşmüş oldu. İpimi doladım, artırmamı yapıyorum. Aradaki iki ters ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım ve ipimi dolayarak yine bir artırma yapıyorum. yedi tane düz ilmeğimin olduğu kısma geldiğimde iki düz örüyorum. Şu üç düz ilmeğimi yine şurada yaptığım gibi birlikte örüp keseceğim. Ortadaki ilmeğimi başa getireceğim. Şöyle sağdan örer gibi şişimle şöyle ilmeklerimi çeviriyorum. Örmeden sol şişime takıyorum. İlmeklerimin yerini değiştirmiş oldum. Ve üç düz ilmeğimi birlikte örüp kesiyorum. Kalan iki düz ilmeğimi de düz örüyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. iki ilmek ters. Kenar ilmeğimi de örüp üçüncü sırayı tamamladım. Arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine bu sırada iki düz yedi ters şeklinde örüyoruz ilmeklerimizi. Doladığımız ilmekleri de ters örüyoruz. İlmekleri gördüğümüz gibi arkadaşlar düzleri düz, tersleri ters. Arka sırada model boyunca farklı bir işlem hiç yapmıyoruz. Her zaman düzleri düz, tersleri ters örüyoruz arka yüzde. Yani iki düz, yedi ilmek ters şeklinde sıralarımızı arka yüzde tamamlıyoruz. iki düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım.
Ön yüzde beşinci sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada yedi ilmek düz ilmeğim var. Şu düz ilmeğimin birincisini örüyorum. Bir önceki sırada artırma yaparak ajur elde etmiştik. Bu ajurlu ilmeğimi ördüm. İpimi doladım. Artırmamı yaptım. Bir ilmek düz örüyorum. Bir düz ördüm, bir artırdım, bir düz ördüm. Şimdi bu ortadaki üç düz ilmeğimi yine birlikte örüp keseceğim. Zaten orta, en ortadaki ilmeğimiz belli. Her zaman bu ilmeğimizin etrafındakileri kesiyoruz. Şimdi yine aynı şekilde ilmeğimin yerini değiştireceğim. Bunu ben bu şekilde yapıyorum ama sizler şöyle ilmekleri çıkarıp şu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Diğeri daha kolay olduğu için ben o şekilde yapıyorum. üç ilmeğimi yerlerini değiştirdikten sonra birlikte örüp düz örüp kesiyorum. Ve bir ilmek daha düz ördüm. Bakın bu ortadaki ilmeklerimiz azaldı. İpimi doladım, artırmamı yaptım, bir düz ördüm. Yine burada yedi tane düz ilmeğimiz var toplamda. İpimi bana doğru aldım, iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine şu ajurlu ilmeğimi bir düz olarak ördüm. İpimi doladım, artırmamı yaptım, bir ilmek düz ördüm ve şu üç düz ilmeğimi birlikte örüp keseceğim. Ortadaki ilmekle yanındaki baştaki ilmeğin yerlerini şöyle değiştiriyorum. Ve üç ilmeği birlikte düz örüp kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm, doladım, artırmamı yaptım, bir düz ördüm. Yine burası yedi tane düz ilmek oldu. iki ilmek ters ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde ve altıncı sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine iki düz yedi ters şeklinde ilmeklerimizi düzleri düz, tersleri ters örelim arkadaşlar. Ben sıramı tamamlayıp geliyorum. İlmeklerimi ördüm. Düzleri düz, tersleri ters şeklinde sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzde yedinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz örüyorum. bir, iki. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Şu kalan son ortada kalan üç düz ilmeğimi üçünü birlikte örüp keseceğim. Şimdi yine aynı şekilde ortadaki ilmeğimi başa getirdim şu şekilde. Şöyle ve üç düz ilmeğimi birlikte örüp keseceğim. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Kalan iki düz ilmeğimi düz örüyorum. Bu şekilde tamamladım burayı. İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine iki ilmek düz örüyorum. İpimi doladım, bir artırma yaptım. Bu ortadaki kalan üç düz ilmeğimi yine keseceğim. Şöyle ortadaki ilmeğimi başa taşıyorum bu şekilde. İlmeklerimin yerini kaydırdım ve üç ilmeği birlikte örüp kesiyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. iki ilmek düz.
İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp ön yüzden sıramı tamamladım. Arka yüzde ve sekizinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine iki düz yedi ters şeklinde düzleri düz, tersleri ters örelim arkadaşlar. Aynı zamanda bu bizim son sıramız. Düzleri düz, tersleri ters örüp sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka yüzden ilmeklerimi tamamladım. Düzleri düz, tersleri ters ördüm arkadaşlar. Böylece modelimizi bir kez kurmuş olduk. Ee, ikinci modelimizin ilk sırasını yine birlikte yapalım. Devamında daha fazla vaktinizi almak istemiyorum arkadaşlar. Takıldığınız bir yer olursa e, videonun ilk kısmından takip edebilirsiniz. E, tekrar ikinci kez e, kuralım modelimizin ilk sırasını birlikte yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. yedi ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İpimi bana doğru aldım. iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. yedi ilmek düz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İpimi bana doğru aldım. iki ilmek ters. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Aynen ilk sırada yaptığımız gibi ilmeklerimizi iki ters yedi düz şeklinde sıraladık. Arka yüzde de zaten dediğim gibi arkadaşlar modelde hiçbir işlem yok. Her zaman düzleri düz, tersleri ters şeklinde iki düz yedi ters şeklinde model sonuna kadar örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Şimdi daha fazla devam etmeyeceğim. Vaktinizi de almak istemiyorum. Ee, şimdi kamera arkasında ördüğüm daha büyük bir parça var. Onu da göstermek istiyorum size. Bakın modelimiz bu şekilde. Oldukça şık bir model arkadaşlar. Ee, arka yüzden modelimizin görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de modelimizin görüntüsü bu şekilde. Ben e, hazırlarken modelimi altına tekstil tipi lastik uyguladım. Sayfamda yapımı mevcut arkadaşlar. Faydalanmak isterseniz e, oradan faydalanabilirsiniz. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? E, her şey yapılabilir arkadaşlar. E, anne yelekleri, e, hırkalar, süveterler, e, erkek, yetişkin erkek yelekleri, süveterler, çocuk yelekleri, hırkalar, bereler, e, dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.